Zeynep Mutfakta'dan herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça hafif ve yemelere doyamayacağınız şeftalili muhallebi yaptım. Muhallebimin yapımına başlıyorum. İlk olarak şeftalili sosundan başlayacağım. Şeftalilerimin kabuklarını soyuyorum. Ardından rondomun içerisine doğruyorum ve rondomdan çekiyorum. Toplamda dört tane şeftali kullandım. İlk etapta hepsi sığmadığı için birazcık rondodan çektikten sonra hafif eriyeceği için üstüne ekleme yapacağım. Son şeftalilerimi de doğradıktan sonra rondomun kapağını kapatıyorum ve tekrar pürüzsüz olana kadar çekiyorum. Ardından başka bir kaba aktaracağım. Şeftali püresini yaparken dört su bardağı olacak şekilde ayarlıyorum. Ben göz kararı koydum ama siz ilk defa yapıyorsanız dört tane ayrı su bardağı iki yüz milimlik su bardağını ayarlayın ve şeftali püresini eşit bir şekilde hepsine dağıtın. Kalan boş kısımları da su ekleyin. O şekilde ayarlayın. Ben daha önce de yaptığım için göz kararı ayarlıyorum. Suyunu ayarladım. Şimdi size göstermek için, yani daha iyi anlamanız için su bardağına koyarak tencereye aktaracağım. Aynı bu şekilde dört su bardağı olacak şekilde yapacağınız sosunuzu tencere veya sos tavasına aktarın. Hepsini koyduktan sonra içerisine bir çay bardağı şeker, bir yemek kaşığı nişasta, ben buğday nişastası kullandım. Mısır da kullanabilirsiniz hangisi varsa. Bir çay kaşığının ucu kadar da zerdeçal ekliyorum. Daha canlı renk vermesi için. Ocakta koyu kıvam alana kadar karıştıracağım. Ocakta kısık ateşte güzel bir şekilde koyu kıvamını aldı. Şimdi soğumaya bırakıyorum ve muhallebiye geçeceğim. Muhallebisi için bir litre sütü tencereme aktarıyorum. Ardından üç yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, bir su bardağı şeker ve bir paket de vanilya ekliyorum. Yine ocakta koyu kıvam alana kadar karıştıracağım.
Muhallebim koyu kıvamını aldı. Muhallebimi daha da lezzetlendirmek için içerisine beyaz çikolata ekleyeceğim. Beyaz çikolatamı fındıklı tercih ettim. Biraz da fındık tadı gelsin diye içinden. Sade de kullanabilirsiniz, hiç koymayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Damak tadınıza göre. Ben sadece lezzetlendirmek için koydum. Muhallebim hazır. Şimdi bardaklarıma eşit bir şekilde dağıtacağım. Daha fazla porsiyon çıkmasını istiyorsanız küçük bardak veyahut da kuplarda yapabilirsiniz. Ben büyük bardak tercih ettim. Bardakların hafif yarısına gelecek şekilde muhallebimi dağıtıyorum. Daha sonra soğumaya bırakacağım. Şeftalili sosumu hemen eklemeyeceğim, yoksa birbirine karışır. Tamamen soğuduktan sonra üzerine şeftalili sosumdan ekleyeceğim. Buzdolabında da soğutabilirsiniz. Hemen arkasından şeftali sosu dökmeyin. Emeğiniz boşa gitmesin. Ben bekledim ve dondu. Şimdi şeftali sosumu koyuyorum içerisine. Yine aynı şekil şeftali sosumun donmasını bekleyeceğim. Ve üstüne muhallebimi koyacağım. Donmasını beklerken muhallebim hafif koyulaşacak. Öyle çok koyulaşmayacak. Yine koyabilirsiniz rahatlıkla. Koymadan önce çırpıcıyla şöyle bir karıştırın birkaç tur. Kendine gelecektir. Ben bir tanesini deneme amaçlı dondu mu diye koydum. Tamamını bitirdim. Şimdi diğerlerini koyuyorum. Bakın ne kadar beklesem de yine içine giriyor. O yüzden iyice bekletmeye özen gösterin. Birden koymayın. Beklemiş haliyle bile içine giriyor, yani birbirine giriyor. Ben normalde yaparken tek kat yapıyorum. Yani yarısına kadar muhallebi, en üst katını şeftali sosu yapıp daha kat çıkmıyorum. Nedense bugün zor olanı tercih ettim. Şekil olsun istedim. Sizler riske atmak istemezseniz tek kat yapın. Yarısına kadar muhallebi koyun, beyaz muhallebi. En son üzerine de şeftali sosu koyun. Bu sefer birbirine de karışmamış olur.
Şeftalili muhallebim hazır. Bir gece dolapta bekletirseniz kıvamı tam oturuyor ve daha da lezzetli oluyor. Üzerini nane yaprağı ve fındık kırığıyla süsledim. Muhallebimin içerisinde fındıklı çikolata kullandığım için sizler dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Gerçekten hafif, çok fresh bir tatlı oluyor. Bu arada videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. İnşallah tarifi beğenmişsinizdir. Olabildiğince püf noktalarını anlatmaya çalıştım. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.